Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, FIFA iki bin yirmi beş ilk kariyer e, modumuz geliyor arkadaşlar. Kari-, kariyer serimiz geliyor. İlk arkadaşlar FIFA iki bin yirmi beş dediğim F C yirmi beş arkadaşlar. Biz de denemiş olacağız. Buradan arkadaşlar hangi teknik direktörü seçim? Selçuk İnan'ı seçtim arkadaşlar. Buradan arkadaşlar güzel bir takımla başlamak istiyorum. Çünkü kariyerimize kötü bir takımla başlarsak çok sarmayabilir. Ama yani oynamayı biliyorum arkadaşlar. İleride böyle e, Bodrum falan açacağım. Çünkü çok zorlamak istiyorum. Adana Demirspor gibi. Bugün ben Galatasaraylı olarak arkadaşlar Galatasaray açmayacağım. Çünkü Galatasaray açarsam net şampiyonluk oluyor. Yani Fenerbahçe'de biraz kapışırız da yani kabullenin artık arkadaşlar, yani Galatasaray net şampiyon da olur diye düşünüyorum. Bu yüzden Beşiktaş'ı seçeceğim. Beşiktaş'ın kadrosu da bence Süper Lig'e göre tam uygun. Tam böyle güzel bir kariyer olacak bir şey düşüncesi veriyor bana. Evet arkadaşlar, ana ekranımıza geldik. <coughs> Buradan <coughs> e, gelen yanıtlara bakabiliyoruz. Mesela adamlar gülücük emojisi atmış. Dalga geçmişler herhalde. Mesela ne yazmışlar? Hemen arkadaşlar onu size çevireyim. Mesela arkadaşlar Red Collins ne demiş? Açıklamadaki hediyenin kartının hediye kartının işe yaradığını inanmıyorum. Durun, yanlış gönderi. Salak mıdır nedir? Bunları anaları doğuruyor, başımıza salıyorlar. Burada arkadaşlar e, bildirileri, bildirimleri alabiliyoruz. Mesela ne demiş? Böyle boş konuşmuş. Bunları siktir edin arkadaşlar. Buradan oyuncularımızın bize yazdıklarını görebiliyoruz. Buna da güncelleme getirmişlerdir bence. Çünkü benim çok sevdiğim bir mod. Mesela P E S'ten bir üstün olarak tutsam bunu eklerdim bence. Buradan taktik ekleyebiliyoruz. Bu taktik kısmını ben çok beğenmiyorum arkadaşlar. Şakasız bir şekilde. Çünkü bunları ayarlamak falan gerçekçi oluyor ama gerçekten zor. Buradan e, istediğimiz bir oyuncuyu arayabiliriz. Mesela sol kanadımız Joao Mario bence iyi. Sol bekimiz Masuaku iyi. Orta sahamız forvet arkası Rafa Silva falan çok iyi. Sağ kanat Rashica. Rashica yani. Çok iş yapamaz diye düşünüyorum. O yüzden onun yerine hemen bir transfer yapayım ben. Neyse arkadaşlar, bulduğumuz oyuncu bu. Stra, Strefezza. Güzel bir futbolcu. sekiz buçuk milyon ancak dokuz buçuk milyon veriyoruz. Brezilyalı sağ kanatta bence bana göre iş yapacak hızlı bir futbolcu seri. Şöyle hemen gelelim. Abi bu oyuncuya biz dokuz buçuk vereceğiz çünkü hiç e, şey yapmak istemiyorum. Hatta daha fazlasını istemedim. Çok güzel, tamam. Daha fazlasını istememesi bizim için çok güzel oldu. Buradan hemen maaş teklifini yapalım. Ondan sonra takımımıza kendisini katalım. Ses çok fazla geliyor olabilir arkadaşlar. Bunları kısmayı bilmiyorum. Bunları da öğreneceğiz. İlerleyen bölümlerde çok fazla geldiği için sesimi şu anda duymuyor olabilirsiniz. Boş konuşuyor olabilirim. Şu şekilde yirmi bir milyon serbest kalma bildirimi reddediyorum. Çünkü her an bir alabilir. İyi, iyi bir futbolcu çıkarsa bizim için kötü olur bu. Yani size önermiyorum. Şöyle elli bin maaş değil de kırk bin verelim. Çünkü F C yirmi beş arkadaşlar maaş önemli. otuz dokuz bin bonus, bonus değil de bonus istedi. Bonus da verdik arkadaşlar. Ve takımımızda Strafezza galiba ismini tam hatırlamadığım oyuncu geldi.
Şöyle baktığımızda nasıl bir futbolcu Gabriel Strefezza, e, yönetim bakalım nasıl şey yapacak transferimizi. Arkadaşlar bir maç oynayıp kapatacağım çünkü bu bilgilendirme oldu. Kariyer modunda çok fazla şey yapmayacağız. Yani kariyer modunda çok fazla şey yapacağız ama ilk bölümden yapmayacağız. Ee, burada arkadaşlar transfer listesine eklediğimiz oyuncular, pardon yok. Bura transferi şeyleri, transfer şeyleri işte ya. Yaptığımız transferleri görüyoruz. Akademi kısmı arkadaşlar. Akademi turnuva yapabiliyoruz. Turnuvaya katılabiliyoruz. Kuarter final bitmesine altmış bir gün var. Bakalım altyapı oyuncularımızı. Güzel futbolcular mı? Beşiktaş'ın altyapısı arkadaşlar benim canlı bir şekilde izlediğim bir e, altyapı maçı vardı. Çok güzel oynuyorlar arkadaşlar. Adamlar çok iyi. Bu maç e, yani bu seride belki Beşiktaş'la başlamayız. Çünkü çok güçlü olabilir. O yüzden başlamayabiliriz. O yerde kaldık hocam. Mavi kart verecek diye biliyorum. Aynen. Bir dakika arkadaşlar. Eksikler. üç kişi devam ediyorlar. Mesela bakın sağda bekliyor. Vurdum. Başakşehir arkadaşlar. Başakşehir'i yenmemiz lazım. Sağ üstü de dakikası yazıyor. Bence güzel bir yer yapmışlar. Rush modu da güzel bence. Benim bildiğim böyle turnuvalar oluyor. Top çıkınca çıkıyor herhalde. Ayakla kullanılan bir touch bence oluyordur. Şu anda tam bilmiyorum bu modu. Şöyle sesleri duymaya çalışıyorum. Çünkü benim bildiğim kadarıyla burada sesler Türkçe konuşuluyor. Yani Türkçe bağırıyorlar. Gel, al, bağır falan bağırıyorlar işte. Hop şöyle bomboş. Burada da offside diye bir şey var diye biliyorum ben. Şöyle dokundum. Keşke dokunmasaydım. Bırak dedi bakın mesela offside. Orada salaklık ettim ben. Yakında zannettim. Şahin pasını verdi. Kara. Kara. Yalan söylüyorlar bu arada. Bu adam Kara falan değil. Bu arada bizim altyapı oyuncumuz Kadlec. Barış Alper Yılmaz'a benziyor. Of güzel vurdu. Barış Alper Yılmaz'a benziyor. Belki Beşiktaş'tan da bir Barış Alper Yılmaz çıkabilir. Şöyle tek de dokunabilir misin? Yok bu beceri onlarda yok. Bu arada çok uzun sürüyor arkadaşlar ya. Bakalım adam oyuna nasıl giriyor. Süre doldu. Of dışarıda tamam korkutan bir şut oldu. Şekil tamam adamlar tekrardan aynı kişi sayısında devam ediyor. Şu şekil dokun hocam. Sen de dokun hocam. Şu karede güzel. Çeç. Peter Ç. Peter Ç. Dokundu. Arkadaşlar bu zaten böyle devam ediyor. Ben end maç deyip e, şeyden elensek de olur turnuvadan. Önemli bir şey değil zaten. Önemlidir belki. Para kazandırıyordur ancak şu anda yapacağım bir şey değil ancak ses geliyor kulaklıktan bir. Bu ses nereden geliyor? Korkutucu arkadaşlar, korkuyorum şu an. Evet, Mert Günok bize ne demiş arkadaşlar? <clears throat> Merhabalar patron, tüm takım adına Beşiktaş Beşiktaş'a hoş geldiniz demek istedim diyor. Biz de hemen ona diyoruz ki gelecek heyecan verici diyoruz. Ben öyle bir şey dedim ancak niye bu kadar uzattı? Salak mıdır nedir arkadaşlar? Neyse arkadaşlar biz maça gidelim. Onlar zaten haberimizi yapar. Gol, e, maç golü olabilirmiş aslında. Ancak maç golü Türk şey olduğu için FIFA çok yapmaz diye düşünüyorum. Şöyle baktığımızda yapacağım bir şey yok. E, formamız var. Forma, Beşiktaş'ın formaları bu şekilde arkadaşlar. Ben bu formayı daha çok beğendim. Nedense gözüme çok battı. Çok güzel bir forma bence. Onu kullanacağım. Trabzon'da da bu formayı kullanıyorum. Ve maça gitmek için hazırım. Strefezza zaten yedeklerden girmeyecek. İlk on bir başlasın direkt. Dedim arkadaşlar, Banza ilk pasını veren isim oluyor Trabzon'da. Yokuştu şimdi. Ondan Ben Sivil miydi? Adını tam göremedim. Orsic. Orsic kötü bir futbolcu değil. Ondan arkadaşlar Edin Visca mı bu?
Pardon arkadaşlar, Enis Bardi. Oo, hızlı geldiler. Hızlı geldi. Trabzon hızlı bir takımmış. Bunu öğrendik bu konuda. Son bu arada çok iyi. Gedson dokundu. Immobile çok güzel aldı önüne. Immobile kaçırıyor Uğurcan. Şu sağda arkadaşlar, şu sağda var ya, sağ tarafa sürüp şut attığınızda gol olma imkanı bayağı düşüyor. Neden bilmiyorum ancak FIFA yirmi dörtte bu net gol pozisyonu diye geçiyordu. FIFA iki bin yirmi beşte bu olmuyor. Enis Bardi ile geldiler. Bu arada güzel bir pas. Şimdi Banza. Banza çok kötü bir şut Orsic'ten. Svensson. Abi havadan atsana ya. Barisic burada küfür etti. Dedi ki havadan niye atmıyorsun? Barisic rakipteydi. Pardon dedim. Ve şimdi abi araya Uduokhai giriyor. Bak kötülediğimiz adam. Ananı sikim, ne oluyor? Enis Bardi boş kaleyi kaçırdı. Enis Bardi. Mal Ronaldo. <laughs> Arkadaşlar Enis Bardi ne yaptın ama? Dediğiniz futbolcular varsa eğer. Mesela diyelim arkadaşlar çok beğendiğiniz bir e, potansiyelli futbolcu var. Onu yorumlara yazın arkadaşlar, ben hemen onu takımıma eklerim derken Immobile gol oranı düştü. Immobile abi niye kaçırıyorsun, niye? Ben kaçırıyorum bu arada, kusura bakmayın. Immobile çok iyi bir futbolcu. Fezda yeni transfer Strefezza düz gitmeye çalışıyor, rakibin içinden geçmeye çalışıyor Diego Rossi gibi. Keke cepte yoktu hiç gene dedim hocam yanlışlıkla kaleci açtım. Bunlar gene kaçırır ama. Çünkü bunlar boş kale topçusu, gene kaçırırlar. Geri zekalı Trabzon. Şimdi araya Al Musrati girdi ve dedi ki bu kavgayı ben ayırmalıyım. Ve Rafa Silva da geldi, dedi ki o kavga ayrılmaz. Uğurcan topu tutuyor arkadaşlar. Rafa Silva da tepki vereceğine topa bak amına kodumun piçi dedim. Beşiktaş'a bu Beşiktaş için bir galibiyet göstergesidir. Strefezza ne yapıyor öyle iki, dört, beş, altı kişi arasından çıktı. Immobile de dedi ki sen altı kişi arasından çıkarın. Amına koyayım Immobile ne diyorsun sen ya? Şöyle abi kapatalım Lundstram hocam. İlk yarıyı bitirdi arkadaşlar. Trabzon taraftarları da bu şekil. Enis Bardi geldi. Enis Bardi geldi. Enis Bardi geldi. Kaleye vurdu Mert. Mert direğe girdi amına koyayım. Ne yapıyorsun Mert? Saat gece bir arkadaşlar. Gece birde size video çıkartıyorum. Bir beğeni, bir like, bir abone. Bu arada hocam penaltı olmasın, o pozisyonlar tehlikeli. Şöyle kaydık abi. Kapattık pozisyonu. Şimdi Orsic'le geldiler. Orsic. Oo hocam Enis Bardi oradan bir orta. Barisic oradan bir şut abi yapıştırdı mı topu ağlarımızdan. Mert zaten kaleye girer. Oo Mert dedi ki ben kaleye girmem. Kaleye senin baban girsin lan dedi. Babamın ne alaka burada ama. Joao Mario ne yapıyorsun öyle? Joao Mario dedi ki ee, yavşak. Yani niye öyle bir şey dedi ben de bilmiyorum. Ayıp etti. Bu arada Semih, Semih, Semih ne yaptın amına koyayım? Semih öyle bir vurdu ki taca doğru gidiyordu top. Orada Selçuk İnan da bu pozisyona böyle bir tepki veriyor. <laughs> Bu ne biçim bir tepki ama. Olmadı abi, dönen topta da golü yedik diye düşünüyorum ben. Edin Visca. Şimdi abi orada bir müdahale yapın. Düşünün abi şu adamı ya. Banza. Banza. Banza.
Top ağlarımıza geliyor. Yan filelerden gol oluyor. Seni çok seviyorum dedi. Niye öyle bir şey dedi? Immobile. Semih, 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 ne yaptın sen Semih? Semih sen ne yaptın? Semih ne yaptın? Hüseyin ne yaptın? dokuz numarayı ben kapar ve takımıma üç puan kazandırmak için ben çalışırım dedi. Ve dokuz numarasıyla ilk önce kontrol etti. Sonra topu kalecinin kapattığı köşeye vurarak kaleciyi alt etti arkadaşlar. Harika bir şut. Semih Kılıçsoy'u bence alın arkadaşlar bu şuttan sonra. Strefezza yerine de Can Keleş giriyor. sıfır bir. Rafa Silva yerine de Ernest Muçi giriyor. Bakalım Ernest Muçi ve e, Can Keleş abimiz iş yapabilecek mi? Can Keleş bence iyi bir futbolcu olacak arkadaşlar. altmış sekiz rating, kaç yaşında bilmiyorum ancak gelişim planı verirsek gelişim onu da bilmiyorum arkadaşlar. Ben nereden bileyim? Bu arada aşırtma gelmesin. Aşırtma. Abi ben Beşiktaş taraftarları Mert Günok'a para atıyor şu anda. Joao Mario sinirlendi. Oo, oo hocam kırmızı. Kırmızı hocam. Hakem kamerasından bu pozisyonu izliyoruz. Hakem geldi. Hakem geldi. Sarı kart verdi ya. Semih, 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 Semih'ten Can Keleş'e mi? Hayır, Ernest Muçi. Muçi girdi. Muçi'den Semih, Semih, Semih. Amına koyayım Semih, ne yapıyorsun? Semih ne yapıyorsun ya? Yüzde yüzlük gol pozisyonu kaçıyor orada. Bu arada rakibin de müdahalesi varmış. Güzel bir orta. Semih ne yaptın? Semih. El yok mu hocam? El yok, kapalı. Dakika seksen altı arkadaşlar, bir puan bile bizim için şu an çok iyi. Son dakika düzeylerindeyiz. Banza, Lundstram abi gol yersek var ya, of helal lan. Hocam ne faul ya, manyak mısın sen? Arkada abi oha üç kişiler aynı pozisyonda. Barisic'le geldiler. Barisic yapma abi, Udoka'yı kapatın, bir şey yapın, pozisyonu kapatın ya. Yaptım var, oo yeah. Enis Bardi yapma, of. Kalk dedi hakem. Hakem. Ya abi arkadaşlar, Trabzonspor tarafından iki bir mağlup ediliyoruz. Trabzonsporluları sevenler like atsın. Trabzonsporluları sevmeyenler de dislike atsın. Benim ne suçum var burada? Dislike falan atmayın arkadaşlar. Abone olun, like atın. otuz birinci dakikadayız. Ve arkadaşlar hadi görüşürüz. E, görüşürüz. Bu arada arkadaşlar Nathan Ake de Newcastle United'a gitmiş. E, bu haberi de öğrenin yani. Hadi görüşürüz.